Bir sonraki olay. Teşvik. Şirketlere teşvik. Şimdi markette bir ürünün fiyatı nasıl belli oluyor? Nasıl karar veriliyor bir ürünün fiyatı? Yani neden bir iPhone bin dolar ama işte sandalye beş dolar? Demek işte iPhone için daha fazla talep var. Veya sandalyenin miktarı üretmesi daha kolay olduğu için daha fazla sandalye üretilebiliyor. O yüzden fiyatı düşüyor. Yani arz ve talep dengesi ile fiyat belirleniyor. Şimdi bir şeyin fiyatı yükseliyorsa insanlar, tüketiciler şirketlere diyor ki, üreticilere diyor ki biz bunu istiyoruz. Bunu yaratın. Bunu yoktan var edin diyor. Marketin aslında görevi bu. İnsanlar arasında bir iletişim sağlaması. Şimdi bir teşvik verildiği zaman bir ürüne, teşvik dediğim nedir bu arada? Şimdi diyelim ki bir ürünün market fiyatı beş lira diyelim ki, ama devlet işte her satışa iki lira teşvik veriyor. Yani o şirketin cebine yedi lira geliyor, ge-, giriyor. Bunu da niye yapıyor? Çünkü o endüstriyi desteklemek istiyor. O piyasa gelişsin istiyor. Ama bunu yaptığı zaman aslında insanların tercihlerini değiştirmiş oluyor. İnsanlar o ürüne beş lira vermek istiyor sadece. Başka ürünlere daha fazla para vermek istiyor. Yani insanlar market aracılığıyla şirketlere, üreticilere diyor ki bundan çok üretmeyin, diğer şeylerden daha çok üretin. Ama devlet bu belli bir ürüne teşvik verdiği zaman bizim aslında tüketici olarak oy vererek dediğimiz hani bundan şu kadar, şundan bu kadar üretin diye verdiğimiz kararları, verdiğimiz hani oy birliğiyle verdiğimiz mesajı, iletişimi kaydırmış oluyor. Bu ürüne daha fazla, insanların isteğinden, arzularından daha fazla istek yöneltiyor belli bir ürün için. Bunu da genelde niye yapıyor? İşte ya o endüstriyi desteklemek istiyor ya da mesela Amerika'da çoğu zaman şu oluyor. Belli bir şirket gidip devleti kafaya alıyor. Gidip hani onları yemeğe çıkarıyor, bilmem ne yapıyor. Lobilemek deniyor buna. Ve bir karar veriliyor. Hani devlet de ondan sonra politikacılar da bir tane bill ortaya sunuyor. Ve tabii tüketiciye, yani genel halka bunu hep şey diye sunuyorlar. Diyorlar ki işte ya işte bunu yaparsak hani insanların, toplumun refah seviyesi için daha iyi olacak. Şöyle yapmak, böyle yapmak. İşte buna destek vermemiz gerekiyor. Bu teşvik vermemiz gerekiyor. Ama bu aslında şey, şeye yarıyor. Bir tek o şirkete yarıyor. Onu üreten şirkete yarıyor. Çünkü onun cebine para gitmiş oluyor. Aslında tüketiciyi serbest bıraktığın zaman demek ki o ürünü o kadar istemiyormuş. İstemiyorsa o zaman niye daha fazla ürettirtiyorsun? Market bu şekilde çalışıyor zaten. İnsanlar ne istiyorsa ona oy veriyor ama parasıyla oy veriyor. Evet, bu da teşvikler. Yani teşvik de olmasın diyorum sonucunda.